Merhaba arkadaşlar, kucak dolusu sevgiler, yepyeni bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle Button Prison oynuyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Bakalım ilk listemizde neler var. Oyuncak ayı, bir tane tencere, ondan sonra buradaki Türkçesini bilmiyorum bunun. Bas var burada, bir tane de dart oyuncağı. Tamam arkadaşlar. Akıl sağlığımız 98. Bakalım, ben gözüme bir tane buton kestirdim. Ona basıyoruz. Haydi bakalım ne düştü. Oğlum! Oğlum! Lan vallahi billahi ilk atışta bu gelir mi lan? O neydi? Yuh. Dur şunu seçelim. Yine lan! Oha! Bu şanssızlığımız ne lan? Yine... Aa. Kafa düştü. Oğlum vallahi bu odada ne oluyor? Allah, ses geldi. Dur. Şu butona basayım. Aha, direksiyon. Lazım mı? Değil. Boş yere bastık. Oğlum akıl sağlığı gitti. Vallahi akıl sağlığımız 97. <gasps> 87 ne demek lan? O ne? Ne düştü? Harita. Yaramaz. Yaramaz. Arkadaşlar şeyde yapmamız gerek. Aha. Şu ilaç ben videolarda gördüm. Önemli. İçince arkadaşlar görebiliyorsun. O akıl sağlığımız yükseliyormuş. Tamam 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 tamam, süper. O da iyidir. Aha, lazım mı? Değil. Fare al. Al arkadaş al. Yine akıl sağlığı gitti ya. Vallahi biz bu oyunu herhalde zor bitireceğiz. Oğlum gelme lan. Oo vallahi yakalamadı. O ne? Aha, o neydi? Lazım mı lan bu? Göremiyorum. Yok, herhalde lazım değil bu. Tamam. Lazım değil arkadaşlar, bunu atıyoruz. Atıyor. Lan hangilerine bastım? Vallahi onu da hatırlamıyorum ha, stresten. O ne? Orada da değil. Vallahi hep yanlışlarına basıyoruz ha. Oğlum hiç kullanmayacağımız şeyler düşüyor. Oh no. O ne lan, koskocaman adam ağlıyor.
Aha. Vallahi lazım. Allah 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 Allah. İç hemen iç. 100 olduk. Süper. Tekrardan 100'e çıktık. Önemli. O ne? Ne diyor? Sen içi Aa, oğlum akıl sağlığımızı oynuyormuş ya. Sesten dolayı kafamız patladı. 90'a düştük. Kadına bak ya. Vallahi bari. Ha, bulduk. Ayı sen gel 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 gel. Vallahi tam aradığım şeyi bulduk sonunda. At şuraya. Süper. İyi gidiyoruz. Bu ne? Oha. O neydi lan? Aa, gelme lan. Benden uzak dur. Uzak dur. Oğlum. Oh. Parti. Oy, tam lazımdı vallahi. Neşemiz yerinde. Aha, müzik durdu. Neyse devam ki arkadaşlar, ciddiyet. Ciddiyet lazım. Aha, süper. Akıl sağlığımız düştüydü. 88'e yükselttik. O ne? Aha! Vallahi lazım olan şey. Lazım olan şey herhalde bizi mi duydu? Ne yaptı? Geldi. Vallahi arkadaşlar rastgele basıyorum ha. Öylesine. Demek ki yapmayacak mısın? Onu öğrendim. Yapmayacağız arkadaşlar. Kesinlikle siz denemeyin bunu. Ne oldu? Aha. Ne var? Oh! Oğlum o ne? Kadın mı lan? Geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor lan. Aa, hızımız da azaldı. Yapma ya. 61 ne demek? Trabzon. Aha. Yok. Lazım değil. Bu. Bu ne? Hoparlör. Yok değil. Bilgisayar. Lazım değil. Öf ya. Ne diyor? Push the button. Hangi? Neye basacağım? Bas. Ah! Oğlum vallahi billahi nasıl geliyor ya? Birden geliyor. Yo. Kullanamam. O ne? Kullanamam. İğne. Bu ne? O da yaramaz. Hep yaramaz şeyler geliyor ha. Aha. O ne?
Yok, lazım değil. Oğlum fare. Vallahi fare yolunda ha. Yapıyor yapacağını. Burada ne yapacağız? Ha, tırmanabiliyorum sandım ha birden. Aa, hediye geldi. Ne hediyesi? Ah! Vallahi billah gerçekten oyunun akıl sağlığı 32 ya. Benimki vallahi ya 1 ya 2 oldu. Ödüm kopuyor ya. Aha. Vallahi oyunun ortasında aşkla yaşıyoruz. Bir kurtulamadık bundan ha. Oğlum cadı. Aha. Süper. Peşimizi bıraktı. O ne? Lazım değil. Bu ne? Bunu aldık ya la. Şu köşelere gidin bir. Bu ne? Öf. 21. Arkadaşlar vallahi herhalde son 3'ü bulamayacağız ha. Vallahi zor gibi görünüyor. Bu ne? Yine hediye. Vallahi bu sefer düşmem tuzağa. Adam. O ne? Help mi diyor? Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum. Cama bas. Aha. Oha. Çüş. Ohannes. O ne lan? Dinozor çıktı vallahi. Oğlum vallahi her butona bastım ha. İstediğim şey gelmiyor. Çöp düştü ya. Bana çöp demeye mi çalışıyor? Ne yapıyor? Aha, bütün fareler düştü. Oğlum kadın da geliyor. Kadın neyin nesi ya? Fareler öldürebilir mi beni? Oğlum ben bir şey gideyim. Dur. Şuralara bastık ya. Nereye basmadım ben bilmiyorum. Harita, ona bastık. Kadın şuradan bir çekil de bir işimizi görelim. Ne oluyor? Oha! Çüş! O ne? Oğlum yedi. Akıl sağlığımız yedi vallahi. Vallahi bir yanlış yaparsak gittik. Yok. Bu da değil. Bu hiç değil. Bu voleybolda değil. Ayıcık. Onu aldık. Ayıcığı aldık. O ne? Buton. Lazım değil.
Tarak lazım değil. Bu ne? Oha. Kapı çaldı vallahi. Oğlum her yere bastım ya. Nereye kaldı? Hasbinallah. Basketbol lazım değil. Öldük. Arkadaşlar. Geberdik herhalde. Öldük mü lan? 7 5'teydik 7 ya da 7'deydik 5'e düştük. Lazım değil. Buton o da lazım değil ya. Bu nerede ya? Hasbinallah. Aha o neydi? Yeni bir şey. Kadın ayakkabısı ya. Üf. Vallahi kafayı yiyeceğim ha. Gerçekten kafayı yedirten bir oyun. Yo. Birazdan kadın gelecek. Kadın gelecek kesin, öyle bir hissiyatım var. Bari dans ederek akıl sağlığımızı yükseltelim hadi. Düştü ya. 3'e düştü vallahi billahi. O ne? Yeni bir şey düştü. Geberdik. Gel lan vallahi yeter artık. Bıktım. Gel. Gel öldür. 0. Oğlum yine geliyor. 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 Teslim olalım. Teslim olalım. Öldük zaten. Öldük. Belliydi zaten. Arkadaşlar baştan başladık. Tekrardan bir kere daha denemek istiyorum. Bakalım nasıl gidecek. Aha! Vallahi bir de bir. Bir de bir. Süper. İyi gidiyoruz. Vallahi böyle sıralama gideceğim ha. Hiç işim yok. Böyle sıralama gidiyoruz. 4. Lazım değil. Allah. O kimdi lan? Ah! Kadın. Kadın beni bir rahat bırak. Beni bir rahat bırak. Oğlum yakalandık valla. 83 ya. Ne çabuk. Aha muz. Muz gel. Hemencik atıyoruz muzu da. Süper. Vallahi iyi gidiyoruz ha. Bu strateji süper. İlkte niye bunu yapmadım? Vallahi tarak da geldi. Hey, süper 3 eşya bulduk. Elma lazım şimdi. Elma, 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 elma. Elma dersen çık. Allah vallahi çıktı. Elma dersen çık dedim, çıktı kadın. Oğlum duyuyor mu beni? Ne yapıyorsun?
Yavaşladık da. 82 akıl sağlığı. İdare eder. Lazım mı? Ayıcık yok. Voleybol? Yok. Bana elma lazım. Elma. Elma ver bana. Elma? Yok değil. O ne? Bilmiyorum. Bu ne? Kum saati. Lazım değil. Şuradan devam ki. Yine romantizm. Bize romantizm gelmiyor. Yapma. O ne? O neydi? Ayakkabı. Lazım değil. Adam geliyor ya. Vallahi billahi gereksiz. Yok. Yok, ben bir daha o tuzağa düşmem. Ah! İksir. Al şunu, akıl sağlığımızı bir yükseltelim. Süper. Cube, o da lazım değil. O ne? O neydi? Lan tuzaktı. Vallahi dedim düşmeyeceğim. Yine düştüm tuzağa ya. Oğlum vallahi bunlar benimle oynayacağını biliyorlar. O neydi? Elma sandım ya. Bir an elma sandım. Adam. Sihirbaz. Yok. Opera. Hiç lazım değil. Yok. Gelmiyor. Gelmiyor. Aha kadın geliyor. Kadın geliyor. Gel. Gel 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 gel. 67. Ben kazanacağım. İyi gidiyoruz. Vallahi şey yapmayacağım ben bu sefer. O ne? Oha! Allah'tan değmedi ha. Vallahi bilmiyordum ne yapacağını. Lazım değil. Elma ver lan bana. Yağmur yağıyor. İhtiyacım yok. Oha! Karanlık oldu. Ha! 50. 50. Lan! Aynı şeye bastık lan. Vallahi benim de akıl sağlığımla oynuyorlar ya. 34. Tam dedim kazanacağız bu oyunu. Oğlum ya bir defol git ya. Ablacım. <laughs> Bilerek yapıyorlar sanki. 23. Ağlayan göz yapma emoji, gelme. Gelme oğlum, yanacağız. Vallahi yanacağız. Yanacağız. Yandık mı? Oo, ucuz kurtulduk vallahi. Vallahi ucuz kurtulduk. Oğlum bu oyun öyle ki vallahi sıralama da gidemiyorum ha. Vallahi kafam karışıyor.
Hasbinallah, hasbinallah. Yakalama. Heh. Dur bir şuradan başlayalım bir. O ne? Oo! 12, 12. Bu muydu? Bu değildi inşallah. Aha, iksir. Vallahi tam yetişti ha. Güzel yetişti vallahi. Bu ne? İksir. İksir. Oğlum benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bir öldürüyorsunuz, bir gömüyorsunuz, bir benimle alay geçer gibi. Yok, lazım değil. Ah, elma. Vallahi elma. Çocuk gibi sevindim. Son. Son şey ne? Katalog mu? Katalog gibi bir şey. Hadi bakalım. Bulacağız biz onu. Güveniyorum vallahi. Aha, o ne? Yardım mı etti? Aa, arkadaşlar. Yaparım dedim vallahi, yapacaktım. Süper. Yoksa uyuyamazdım gece. Birincini bitirdik. İkincisine devam ke. Ayıcık, ayıcık neredeydi lan? Yerler değişiyor mu ki acaba? Abla, bacım, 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 bacım. Allah geliyor. Geliyor. Yavaşladık. Vallahi yakalayacak sandım bir an. Bu ne? Lazım değil. Lan bir şey ver lan. Şuradan bir fare ya da bir şeyler verin ya. Akıl sağlığı 19'a düştü. Kadın geliyor. Lazım değil. O ne? Bir şey düştü. Yok. Acaba şu buton ne ki? Vallahi şarkı geldin mi duramıyorum ha. Ellerime ayaklarıma hakim olamıyorum. Aa, ayıcık, ayıcık bana ayıcık ver. Ayıcık ver. Hemen. Hemen veriyorsun. Yok. O ne? Sihir gibi bir şeydi. Aa, maviye değişti lan.
Abim vallahi beni oynatmayın. Vallahi ciddiyetin önünde beni şey yapıyorsunuz. Şimdi de kasıyorum ya. Her türlü şeye giriyorum vallahi. Her kılığa girdim yemin ederim. O ne? Adam. Oğlum vallahi bu da cırılcıplak çıkıyor ortaya ya. Fare. Kaktüs var mı? Kaktüs ver. Gebereceğiz. Gebereceğiz. Allah geberdik vallahi. Geberdik. Gel. Maalesef arkadaşlar sadece birinci lambayı açabildik. Kusura bakmayın. Ben burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma da beğeni atın arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın, sağlıklı kalın.